Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir internette para kazandıran siteyle karşınızdayız. Sitemizin ismi gorevciyiz.com. Burada görev yaparak para kazanabileceksiniz arkadaşlar. Peki ne gibi görevler var? Hemen bakalım arkadaşlar. Mesela diyor pini panoya kaydet 10 kuruş. Bu şekilde görevler var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Facebook'ta paylaş 10 kuruş. Facebook'ta paylaş 10 kuruş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Facebook görevleri var arkadaşlar. TikTok görevleri var arkadaşlar. Diyor ne? Takip et 10 kuruş. Kwai'da video izle 10 kuruş. Tüm üyelerimize teşekkür ederiz. Görevi var. 2 TL'lik kazanç arkadaşlar. 10 kuruş. YouTube görevleri var arkadaşlar. Facebook görevleri var. Param olsun benzeri gibi bir site arkadaşlar. Para kazandırıyor. Kwai diyor alakalı yorum yap 20 kuruş. Beğen 10 kuruş. Yorum yap 40 kuruş. Yorum yap, beğen, izle 40 kuruş, 40 kuruş, 40 kuruş. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Instagram görevleri var arkadaşlar. Beğen, yorum yap 60 kuruş. Açıklama izle yap 45 kuruş. Google görevleri var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Geliyorsunuz arkadaşlar. Videoyu izliyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Kwai'da videoyu beğen kazan diyor. Takip et kazan diyor arkadaşlar. Google görevleri var. Bakınız bir sürü görev var arkadaşlar. Bu şekilde görevler yaparak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunları incelersiniz. Şurada yanda arkadaşlar 3 çizgiye tıkladığınızda arkadaşlar, şurada referans kısmına tıkladığınızda arkadaşlarınızı davet ederek de para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şurada referans linkiniz var. Arkadaşınız bu linkle kayıt olduğunda siz de para kazanıyorsunuz, o da kazanıyor. Ve onda hiçbir kesintiye uğramıyor arkadaşlar. Şurada arkadaşlar bakiye çek bölümü var. Görev bölümü var arkadaşlar. Yeni görevlerinizi görebilirsiniz. Yapılan görevleri görebilirsiniz. Görev ekleyebilirsiniz. Görevlerinizi görebilirsiniz. Bakiye çeke tıkladığınızda arkadaşlar, şurada çekmek istediğiniz tutar artık ne kadarsa, diyelim 100 TL mi çekeceksiniz? Hangi bankaysa o bankayı seçiyorsunuz. İsim, soy isim, IBAN'ınızı girdikten sonra göndere basıyorsunuz ve yatırımsız bir şekilde para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Buradan bu şekilde arkadaşlar market kısmına tıkladığımızda bakalım. Şurada hala ürünler yok arkadaşlar. Ürünler de eklenebilir. Haberiniz olsun. Yani kazançlı bir platform arkadaşlar. Yatırım yapmadan bedavaya para kazanıyorsunuz görev yaparak. Arkadaşlar şu an videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Açıklama kısmına verdiğim linkten kayıt olabilir ve para kazanmaya başlayabilirsiniz. Herkese bol kazançlar. Teşekkürler.